Turkmmo nokta com'dan herkese selamlar. Ben Faruk. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines oyununu nasıl Türkçe bir şekilde oynayabiliriz konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Oyunumuz klasik şehir kurma simülasyonu modern bir versiyonu. Ee, oyun gerçekçi bir yapıda, e, bir şehri idare etmenin heyecanlı zorluklarını e, yaşatabilmek için taraftan şehir kurma tecrübesini de size ekleyerek kasabadan mega şehre ilerleyiş hikayesini size yansıtıyor. Oyunu hem e, Epic Games'ten hem Steam'den satın alabilirsiniz. Ben Epic Games'ten satın almıştım ama aynı zamanda isteyenler Steam'den de satın alabilirler. Paradox Interactive'in e, yayıncılığını yaptığı oyun iki bin yılı, iki bin yirmi yılında yanlış hatırlamıyorsam e, çıkış yapmıştı. Bugünden itibaren birçok yayıncının, birçok oyuncunun severek oynadığı bir oyun haline geldi. Oyunun maalesef bir Türkçe geliştirme ekibi yok. Ee, bizler de çeviri ekiplerinin yamaları sayesinde Türkçe bir şekilde oynayabiliyoruz. Ee, portal editörlerimizden Mert Doğan bu konuyla alakalı bir hatta makalesi de bulunmakta. Linkini aşağıya bırakıyorum. Hem kurulumu yazılı olarak anlatıyor hem de e, detaylarıyla size bilgi veriyor. Okumanızı tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, aşağıda verdiğim linki tıklayarak e, Türkçe yama modumuzu ilk önce bilgisayarımıza indiriyoruz. Ben indirdim. Şurada görüldüğü gibi e, bunu sağ tıklayarak klasör içerisine çıkarttım. Ve burada e, Modlang T R isimli bir klasörümüz var. İçerisinde bir D L L'imiz var aynı isimde. Bu klasörü kopyalıyoruz. Oyunun kurulu olduğu e, alana geliyorsunuz. Files'dan moda geliyorsunuz. Mod klasörüne ve klasörü buraya kopyalıyorsunuz. Ee, ve daha sonra oyuna giriş yapıyoruz. Oyunu açayım aynı zamanda. Şuradan kısa yoldan. Ben daha önce kurduğum için benimki hala Türkçe olmaya devam ediyor ama menülerin yerleri yine aynı. Buradan Content Manager yani içerik yöneticisine giriş yapıyorsunuz. Modlardan Turkish Location Mod seçeneğini aktif ediyorsunuz. Oyunu kaydet dediğinizde e, otomatik olarak aktifleşiyor daha doğrusu. Çıkıp tekrardan girdiğinizde oyununuz tamamen yüzde yüz bir şekilde Türkçe oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cities Skylines oyununu nasıl Türkçe bir şekilde oynayabiliriz konusunu işledik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmamanızı isteriz. Esen kalın, hoşça kalın.